yirmi sekiz Şubat aslında deniliyor ki Erbakan hükümetine karşı yapıldı, milli görüşe karşı yapıldı. Gerçekten de o zaman hedef yirmi sekiz Şubat döneminde o dönemin muktedirleri hedef olarak Erbakan'ı mı almışlardı?
E, tabii yani e, bütün aslında dindar kesimi e, hedef almışlardı. Yani o şey laikçi ideoloji, laik demeyelim de laikçi diyelim. O ideoloji e, dindarları, yani diyelim ki kamu görevlerinde gelmezse problem yok. Doktor olmazsa problem yok.
Hı hı.
Yani hakim olmazsa problem yok. Ama o tür konumlara talip olduğu zaman onları tehlike olarak gördüler, rakip olarak gördüler. Aslında bir sosyolojik kavganın da şeyidir bu, e, yansımasıdır. Yani düne kadar Anadolu'da e, bulunan insanlar, küçük imkanlarla e, yetinen insanlar hem iş dünyasında hem e, bürokraside hem üniversitede bir anda e, rahmetli Özal'ın e, başlattığı reformların aslında sonucu olarak karşılarına çıktılar. Biliyor musunuz? Aslında buna duyulan tepki, buna bir Atatürkçülük, işte ideolojik, ideolojik şeyler, e, kılıflar e, uydurdular tabii. Meşruiyet sağlamak. Fakat aslında siyasal bir temeli de var yani.
Evet, evet.
O e, Anadolu'daki insanların ilk defa müteşebbis olarak hem müteşebbis diyelim hem doktor hem e, vali, fakat aynı zamanda dindar, dini bütün. Yani buna e, bir tepkiydi. Tabii ki Erbakan e, bütün iktidarda başbakanlık konumunda bulunduğu için e, sembol olarak belki en fazla hedefteydi.
Hı hı.
Fakat şu yani Erbakan Hoca veyahut da siyasi İslamcı hedefte değil, cemaatler, tarikatlar hedefte değildi ya da hizmet hareketi hedefte değildi gibi bir şey konuşulamaz yani.
Evet. Evet.
Bu mantıksız çünkü o, o dindarlaşma, toplumdaki dindarlaşma ve dünyaya açılma bir taraftan, yani hem dindarlaşma hem de e, işte hayatın farklı alanlarında yer almaya başlama e, tepkiye yol açtı. Orada mesela cemaat en önemli faktörlerden biri.
Evet.
Yani insanları eğiterek.
Az sonra cemaat meselesine geleceğiz az sonra. Çünkü yirmi sekiz Şubat'ta özellikle cemaatin tavrı, duruşu, Hoca Efendi'nin yaptığı açıklamalar da şu anda siyasal İslamcılar ve A K P iktidarı tarafından çok ciddi olarak kullanılıyor. Sanki e, hizmet yapmış gibi bu meseleyi. Fakat geçtiğimiz günlerde e, Haber Global'de yayınlanmış olan bir, e, daha doğrusu bir televizyon kanalına yayınlanmış olan e, bir e, program vardı. Doğu Perinçek orada konuşmuştu. Doğu Perinçek'e yirmi sekiz Şubat'la alakalı bir soru soruldu. İsterseniz onu bir seyircilerimize seyrettirelim. Arkasından devam edelim Abdülhamit Bey. Olur mu?
Evet. Elbette.
O bakımdan e, şeye gelince yirmi sekiz Şubat'a, yirmi sekiz Şubat FETÖ'ye karşıydı.
Peki efendim.
E, bugün de FETÖ hapislere atılıyor. Demek ki yirmi sekiz Şubat devam ediyor.
Bugün yirmi sekiz Şubat devam ediyor. Eğer kırk bin FETÖ'cü hapisteyse, dokuz yüz altmış bin FETÖ bağlantılı gözaltına alındıysa, iki yüz kırk bini ondan sonra tutuklandı ve kırk bin hala hapisteyse bugün yirmi sekiz Şubat devam ediyor. Çünkü yirmi sekiz Şubat'ın esas darbe indirdiği güç Fethullah Gülen'di, FETÖ, FETÖ örgütüydü. Bu MİT, MİT'in hazırladığı raporda da görüyoruz onu. Es-, esas dar, e, darbe yirmi sekiz Şubat'ta Fethullah Gülen ve Tansu Çiller'e yöneltildi, Erbakan'a değil.
otuz saniye ek süre veriyorum.
Bunun ispatı o koskoca Şenkal Atasagun'un imzası bulunan MİT raporudur. Orada baştan sona Fethullah Gülen yirmi sekiz Şubat öncesinde hedef alınmıştır ve askerler de esas olarak Fethullah Gülen'i hedef alıyorlardı. Ve Tansu Çiller'i hedef alıyorlardı. Tansu Çiller de Fethullah Gülen'le işbirliği yaptığı için hedef oldu.
Evet, sözler böyleydi. Gerçekten de doğrudan doğruya Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin ve cemaatinin ve Tansu Çiller'in hedef alındığını açık açık söylüyor. Erbakan asıl hedef değildi deniliyor. E, bu demektir ki aslında bir taşla defalarca katliam yapabilecek oldukları hamleler yapmışlar.
Ee, öyle anlaşılıyor fakat yani e, Perinçek e, her e, gün farklı şeyler de e, söyleyen biri. Şu anda Erdoğan'ın destekçisi olduğu için e, yani e, böyle söylemesi gerekiyor herhalde. E, yoksa şunda tereddüt yok. Yani e, bu derin yapılar, demokrasiden, hukuktan haz etmeyen derin yapılar e, hizmet hareketini, cemaati, Fethullah Gülen'i bin dokuz yüz altmıştan yetmişten itibaren tehlike olarak gördüler. Yani ben e, Mehmet Ali Birand'ın e, Allah rahmet eylesin bir programına katılmıştım. E, orada yirmi sekiz Şubat konuşulacaktı yine böyle bugün konuştuğumuz gibi. Mehmet Altan e, gelmişti. Bir de Ümit Cizre'yi hatırlıyorum. E, konuşurken mesele böyle cemaatin işte bu darbeler konusundaki tutumuna geldi. Ben de e, şu çok basit bir bilgiyi paylaştım. E, dedim ki ya siz şeyi biliyor musunuz dedim. Yani Fethullah Gülen'in bin dokuz yüz seksen darbesinde arananlar listesinde olduğunu ve altı yıl yani seksenden seksen altıya kadar kaçak olarak yaşadığını biliyor musunuz dedim. Ümit Cizre ilk defa duyuyorum dedi. Şimdi Fethullah Gülen Hoca Efendi bin dokuz yüz yetmiş e, muhtırasından sonra da hapse girmiş. seksende onu yaşamış.
Hı hı.
yirmi sekiz Şubat'tan sonra da sürgün hayatı yaşamış bir insan. Onun için yani e, elbette bu derin yapıların e, cemaate düşmanlığı çok eski. İşte askeriyedeki briefinglerden bahsettim. Hepsinde bahsediliyordu bunlar. Nurcular, ne bileyim, e, Gülen grubu vesaire diye. Orada bir e, tereddüt yok. Yani yirmi sekiz Şubat'ın cemaat hedeflerinde tereddüt yok.
Hı hı.
Fakat öncelik sıralaması yapmış olabilir. O dönemde hizmet hareketi bir açılım e, ivmesi yaşam, yakalamıştı. Yani dünyaya açılma, Türkiye'ye e, açılma, Türkiye'de farklı kesimlere açılma, e, hatırlarsanız bir sürü entelektüellerle görüşmeler vesaire vardı. O profildeki bir yapıyı hedef almaları o kadar kolay olmazdı yani. Açıktan birden ilk etapta hedef almaları.
Hı hı.
Fakat işte onun için zaten Müslüm Gündüz gibi, Fadime Şahin gibi böyle tuhaf tipleri ortaya çıkarıp toplum aslında din, irticaya kayıyor. O zamanki malum şey irticaydı. E, bu irticanın önüne almamız gerekiyor havasını onlar üzerine oluşturdular. Yoksa Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin o gün çizdiği, cemaatin o gün çizdiği profil işte açılım yapan, Abant'ta farklı kesimleri bir araya getiren, ne bileyim bütün entelektüellerin de yani o, o, o profille karşı çıkmak e, ilk etapta kolay olmazdı.
Hoşgörü toplantıları düzenlenen.
Fakat bu işi planlayanlar, yani Çevik Bir'den ne bileyim ta eski e, onların fikir babalarına kadar asıl tehlikenin e, kadro yetiştirdiği için, eğitime öncelik verdiği için, dünyaya açıldığı için ve böyle bir şey olduğu için, hani demokrasi dediği için, hoşgörü dediği için, diyalog dediği için bütün herkesin de e, şey baktığı, sıcak baktığı bu yapının asıl tehlike olduğunu düşünüyorlar.
Hı hı.
Bunda şüphe yok. Ama yani Erbakan'a, o siyasi partiye de e, sanki e, ona karşı değiller demesi Perinçek'in bence bugünkü konumu itibariyle söylemek durumunda hissettiği e, bir şey.
Evet. Hı hı.
Yoksa yani Er, Er, Erdoğan hapse atıldı, Refah Partisi kapatıldı. Vural Savaş'ın şeyini hatırlayın, e, iddianamesini, vampirler, kan emiciler falan filan gibi, hatta sonra kitaplar falan da yazdı.
Hı hı.
Yani bunları olmamış gibi kabul edemeyiz. E, yasaklı bir sürü siyasetçi yasaklı hale geldi. Onun için Fazilet Partisi kuruldu biliyorsunuz.
Evet.
Onun için yani e, bugün tabii ki bakıldığı zaman Erdoğan yirmi sekiz Şubatçıları destekleyen e, ve onun içinde e, bulunanlarla e, kol kola gelmiş durumda.
Evet. Cemaati,
E, ve Perinçek de bunu, buna göre laflar söylüyor yani.
evet. Cemaati soracağım ama bir seyircimiz bir soru yöneltmiş. Diyor ki R T E yirmi sekiz Şubat döneminde mi derin yapıyla anlaştı yoksa Yaşar Büyükanıt'la Dolmabahçe'deki görüşmesinde mi bu anlaşmaya vardı?
Yani bu da tabii önemli bir hatırlatma. Notlarım arasında vardı. Yani yirmi yedi Nisan muhtırasının verildiği dönemde Genelkurmay Başkanı Büyükanıt hiçbir şey olmadı. Yani yirmi sekiz Şubat soruşturmasını açan savcı hapiste ve yirmi sekiz Şubatçılar serbest olduğu gibi bu da yani benimle beraber toprağa gidecek sırlardan biri dedi ya, yani o Dolmabahçe görüşmesi gerçekten e, Yani orada e, başladı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Fakat siyasi İslamcı ekol, yani az önce bu e, laikçi çevrelerin cemaatle ilgili olumsuz yaklaşımlarını söyledik ya, böyle bir düşman listesinde görüyorlardı onu.
Evet. Hı hı.
Fakat siyasi İslamcılar da soğuk bakıyordu şeye. Yani cemaate eskiden beri.
Evet. Eskiden beri öyle.
O anlamda mesafeli olduğunu, o anlamda mesafeli olduğunu söylemek lazım. Belki rakip olarak bakıyorlardı. Hatırlar, ben ta lise yıllarımdan hatırlıyorum. Onlar e, şeyi cemaatten e, insanları böyle e, işte otla, böcekle, Sıntı dergisine atıfla, bilimle falan uğraşan e, şeyler olarak görür yani.
Hı hı.
E, insanlar olarak görürler.
Evet.
Haz etmezlerdi, sıcak bakmazlardı, kadrolaşmalı, kadro imkanları olsa vermezlerdi.
Ve şu an
Yani bu altmış yetmişlerden bahsediyorum. Ta Milli Selamet Partisi döneminden beri.
evet.
Öyle bir sıcak ilişki yoktu. E, ama e, tabii e, böyle bir düşmanlığa e, kaymış olması bunun e, belki Büyük Anıt'la, e, Büyük Anıt'la o görüşmede başlamış olabilir. Yani sen bize e, cemaati ver, biz de sen, sana senin, senin yolunu açalım gibi bir e, pazarlığın e, olma ihtimali güçlü.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey var Asım Bey, benim gördüğüm onlar açısından, yani siyasi bir partiyi kapatmak çok zor olmuyor. Ama böyle e, ekonomiden e, ne bileyim diplomasiye, güvenliğe, şuraya buraya e, yayılmış e, kadrolar oluşturmuş, sadece Türkiye'de değil tüm dünyada belli bir etkinliği olan e, bir e, yapıyla mücadele etmek biraz daha daha farklı. Yani onun için e, ben o, o yapıların e, bir öncelik sıralaması yaptıklarını düşünüyorum.
Evet.
Yani nasıl e, yirmi sekiz Şubat'ı başlatırken Erbakan'la başlattılar. Şimdi de e, madem Erdoğan gibi bir adam bizim yanımıza geçti, bu cemaati temizleme imkanı var. E şimdi de böyle bir sıralama yaptılar. Yani bunların Erdoğan'a ya da dindar kesimlere bir sempati beslediklerini falan düşünmüyorum.
Evet.
Yarın e, belki fırsat ellerine geçtiği zaman dindar kesimlere, imam hatiplere, şuna buna yine e, eskiden yaptık şeyleri yapacaklardır yani.
Evet. O zaman
Sıralama meselesi.